Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Erdem'e bir oyun kuracağım. Oyun bu. Burada harika kanatlar var. Goril var, yılan var, kedi çocuk var, aslan var, dinozor ve koca ayı var. Şimdi ben bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi şurada bizim terasımızda kar oluştu. Tepe, hafif bir tepe var. Oraya ben bunları saklayacağım. Sonra Erdem'i çağıracağım. Ondan sonra Erdem bunları bulmaya çalışacak. Tamam mı? Evet arkadaşlar, burası işte saklayacağım yer. Evet arkadaşlar. Ay. Şuraya. Şuraya. Ah, kutumuz uçtu. Kedi, çocuk ve dinozor. Siz de buraya gelin. <laughs> Yılan çok kötü duruyor arkadaşlar. Sanki gerçekmiş gibi. Şimdi Erdem gelsin. Bulmaya çalışsın. Erdem, ne yapıyorsun oğlum? Oo, şu odanın dağınıklığına bakın arkadaşlar.
Sallanıyorum.
Siz de böyle dağınık mısınız? Erdem dağınık galiba biraz. Şimdi sana bir sürprizim var.
Neymiş?
Bizim terasta kar birikti ya biraz.
Evet.
O biriken karın içine ben birkaç tane senin oyuncaklarından aldım.
Tamam.
Onları saklayacağım. Sen de bulacaksın.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar benim hıçkırığım tuttu.
<laughs> Çıkını tutmuş Erdem'in. Tamam, bir su iç geçer, tamam mı?
Tamam.
Şimdi hazırlanalım. Önce suyunu iç, ondan sonra hazırlanalım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben montumu giyiyorum.
Evet, giy bakalım.
Bakın burada da örümcek adam var. Değil mi arkadaşlar?
Giy bakalım oğlum eldivenlerini de.
Arkadaşlar su içtim ama geçmedi hıçkırığım. Ama neyse.
Gel oğlum gel. Şimdi buradan bulmaya çalışıyorsun.
Hı.
Aa, yılanı buldu hemen. <laughs> Ver bana.
Bak.
Ayağına yapma, bence yerleri değişir. Acaba nerede? Biraz zor. Bence hiç düz olan yerlere bakma. Düz olan yerlere saklayamam tabii, değil mi? Dümdüz duramaz. Yerleri oynamış yerlere bak. Şekli değişmiş yerlere. Aha, ben bir tane bir şey gördüm. Arkana dön bak. <laughs> Bak. Bak bak orada. Bak önüne bak. Önüne bak. Harika kanatlar. Göremiyor musun? Oğlum. Burada.
Niye yerin üstüne dedin?
Görmen için çıkmış.
Burada bir şey var.
Tamam. Koca ayıyı da buldu. Onu da şöyle bir yere koyalım. Şöyle şurada dursunlar. Harika kanatı jeti de ver. Jeti de bulduk. Ondan sonra ne vardı?
Hadi ver, ben çok üşüdüm.
Çok üşüdün değil mi? Ben de çok üşüdüm ama çok soğuk. Şuralara bir bakalım mı beraber? Ah, şurada bir şey değdi elime. Erdem. Gel al.
Sen niye yardım ediyorsun?
Üşüdüm. Çok soğuk. Ne kaldı? Aslan mı kaldı bir tek? Ha. Gorilin King Kong.
King Kong.
Bir de aslan var.
Hayır, var. Doni var.
Doni'yi almadım. Doni'yi almadım. Sen Doni'yi nereden çıkardın o aslan?
Doni.
Oğlum şey yerlere bakıyorsun. Şöyle ayak basılmış, kar oynanmış yerlere baksana. Hadi üşüdü. Hadi anneciğim. Yanlış yerlere bakıyorsun. Şuralara bir ben bakayım. Ben sakladım, ben buldum. Bu nasıl işti ya? Çok soğuk ama arkadaşlar. Gerçekten. Oralarda olmaz oğlum. Ha, burada. Evet, bunu da bulduk. Tamam. Biz hemen bunları alıp kaçıyoruz arkadaşlar. Hava çok soğuk. Erdem bay bay yap.
Doni bulamadım.
Dondun mu Erdem yoksa soğuktan? Erdem bay bay yap oğlum.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.